Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüy dökücü bir krem tarifi vereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu tüylerinizin daha az çıkmasını sağlayacak, tüylerinizin daha seyrekleştirecek ve aynı zamanda da cilt tonunuzun rengine bir ton açmış olacağız arkadaşlar. Çok basit, evinizde kolayca yapabileceğiniz bir kür tarifi veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç malzemeden oluşuyor. Ben hemen yapımına geçiyorum. Diş macunu kullanacağım arkadaşlar. Markası hiç önemli değil. Evinizde hangisi varsa ondan kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı kadar diş macunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı limon suyu ve son olarak da karbonat ekleyeceğim. Bu şekilde çok dolu dolu olmasına gerek yok. Böyle silik bir şekilde olursa gayet yeterli olacaktır. Bunun üçünü karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen köpürdü. O birazdan inecektir zaten. Evet arkadaşlar, kremimizin köpürmesi indi. Artık normal krem haline geldi. Hemen kullanımını da anlatmak istiyorum. Tüylerinizi aldıktan sonra bunu uyguluyoruz arkadaşlar. Bugün tüylerinizi aldınız diyelim. Ertesi gün bunu uyguluyoruz arkadaşlar. Kollarınıza, bacaklarınıza, koltuk altına, yüz ve dudak üstüne uygulayabilirsiniz. İçerisinde limon olduğu için koltuk altı rengini de açabilirsiniz arkadaşlar. Ten renginizin bir ton açıldığını fark edeceksiniz. Haftada bir gün uygulayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde iki üç dakika masaj yaparak tüy olmayan bölgeye yedirin. Eğer bunu duştan önce uygularsanız daha rahat yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde uyguladıktan sonra bu şekilde beş dakika bekletiyoruz. beş dakika sonra yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Ha, dediğim gibi haftada bir gün uygulamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Tarifim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de yararı olur. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.